Herkese merhaba arkadaşlar, benim Emre Çelik. Bugün sizlerle Minecraft Skyblock'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar ben kusura bakmayın, videodan önce ben videoyu kaydettim zannettim. Tamam mı? Bir baktım video kaydetmemiş. Yani burayı da geri yıkamam. O kadar emek sarf ettim. Şimdicik abi. Şimdicik. Yemin ediyorum kesinlikle ben almadım. Allah çarpsın ki. Kesinlikle ben almadım. Yani yemin ediyorum. Şimdi bu quartz bloğu şunu alayım. Ya zaten bunlar şimdi bana lazım olmayacak. Şimdi abi kendimize bir dur. Şurayı şöyle kazalım. Şurayı şöyle. Bu game moddan yapılan bir skyblock yani. Şimdi abi ben şuraya lavı dökersem, buraya da şey yaparsam ortada buluşması lazım bunların. Bir adım aşağı atacağım onları da. Abi bu ne, taş çıktı. Taş çıktı, taş. Hadi abi. Tamam. Şimdi biz aşağı düşmeyelim de. Dur. Bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika. Şurada bir tane alalım. Şundan da bir tane atalım. Şimdi olur. Şimdi olur. Onu alsaydık iyi olurdu. 3 var burada. Bir adım daha ileri atacağız. Bundan mıydı? Yok. Bunda sıkıntı yok. O zaman bunda. Göremedim. Abi alayım ben şunları. Taşımız var bir tane. Allah. Şimdi abi sen burada dur. What the fuck? Bir dakika abi, al sen bunu. Al bunu, al bunu, al bunu. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Allah. Abi game mode'dan kıracağım, kusura bakmayın. Bir dakika ya, nasıl yapılıyordu? Bir tane lav alalım. Lavımız gitti.
Heh. Evet. Allah belanı vermeye. Game moddaydık değil mi? Abi biraz haksızlık olacak, kusura bakmayın. Şu alan bana yeter mi? Yeter bile, fazla bile. Tamam abi. Şöyle game mode'dan çıkalım. Şunu yakalım. Tamam. Normal şeyimiz var mı bizim? Dur, boş bir tane şey alayım, kova alayım. Tamam abi. Abi. 0, tamam. Abi şimdi biz kendimize ne yapmalıyız? Bir dakika. Bir dakika. Sen gel buraya. Düştü deme bana. Vururdum seni. Abi kazık ki Allah belanı ver. Kazık gibi oyun ya bu. Şimdi abi. Aha bir elma düştü. Al abi. Hadi canım. Bir tohum. Aha bir tohum düştü. Allah'tan başka bir şey dileseydim başka bir şey olacakmış. Etti ki. Bir dakika. Evet abi. İki taneden başka bir bok çıkmadı. O da iyidir. Alayım ben bunu. Kesinlikle özentilik yapmadım. Biliyorum bir kanal başladı. Ben de bugün başladım. Hatta ben ondan önce çektim bu videoyu. Yani bir hafta önce mi ne çektim. Ama yayınlayamadım. Neden? Ailevi durumlarım olduğu için. Yani. Yoksa şimdi yayınlamıştım. İfindim. 20 tane. Sen bana yap bakayım bir tane çalışma masası. Tamam.
Oh, yanacaktık dostum. Şimdi abi buradan bir tane balta yapalım da. Abi şöyle bir şey, balta oluyor değil mi? Ya baltaya ne ihtiyacımız var? Kazmaya ihtiyacımız var. Madencilik zamanı. Aldım onu. Hop aldım onu. Hop. O başlayan kanal da zaten sevdiğim bir kanal. Allah belanı vermiyor. Bir tane boşa gitti. Allah. Hop. Hop alırım. Abi şöyle biraz. Şöyle hop. Onu almadık galiba. Allah belanı ver. İkidir yanıyor. Abi. What the fuck? Ya. Koydurtma bana şimdi. Şimdi abi ben genişlettim zaten burayı. Ya en azından genişlettik biraz. Şunu tam. En azından şu andalık geliştirdik diyebilirim. Onu almayacağım. Millet diyor ki şimdi hayırdır falan yani. Abi böyle bir hataya kesinlikle düşmeyeceğim. Sağ gitsin abi bunları. Bir şey olmaz. Şimdi kazma mı yapalım? Taştan bir tane kazma yapalım.
Daha hızlı kazabilmemiz için. Şunları ben bir alayım ya. Lav var zaten. Düşüyordum aşağı. Abi kılıçlar kalsın. Kılıçlar sıkıntı. Şu deri ceketi bir giyelim. Botumuzu da giyelim. Bot. Evet abi şimdi. Anam. Kırık taş değil ama kıralım. Tamam. Biraz daha taş kazalım. Oh. Sakin. Sakin. What the fuck? Ya. <gasps> Abi. Abi. Saygılar abi. Adam beni taklaya getirecekti. Bunun bir anlamı kalmadı zaten. Gel buraya. Gel. Aldım bunları. Şimdi bu taşlarla ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Basamak yapalım abi. Tamam mı? Dur. Kendimize ev yapalım. Uuu bitch. Kendimize ev yapalım ve fırın yapalım abi. Fırın yapacağız da. Dur. Şeyden. Sahte. Abi şuraya ekmem lazım. Ek abi şunu. Bir tane de şuraya ek. İki tane büyüsün. Yalnız ben o benim. En dip noktaları yerleştir. O benim. Abi bir tanesi ortada olsun. Şurada olsun. Tamam. Sıkıntı olmaz. İki blok farkları var. Abi bakalım kaç dakikamız var. İyi daha var. Şimdi abi dediğim gibi küçük. İçine girebileceğimiz. Ya gerçi eve gerek yok yani. Değil mi? Bence ne yapalım söyleyeyim mi? Alt katı yapalım mı? Ne diyorsunuz? <gasps> Allah belanı versin ya. Dur abi.
Gitti güzelim şey ya. Aa. What the fuck? <laughs> Bende kaldı. <laughs> Woo baby. Tamam. Abi bu işi game mode'da yapmam lazım. Neden? Çünkü sıkıntı olabiliyor az önceki gibi. Gördüğünüz gibi. Al işte. Ah. Fuck this. Şöyle. Aa, 3 tane mi? Dur abi 3 tane çıkartalım. Ya öyle de olmaz ki. Tamam. 3 tane tiktir et. 26 tane. Abi şimdi şey yapalım. Game mode'dan çıkalım. Dur abi yanlış yazdık galiba. Abi ne yap? Tamam. Sakin. Al işte. Abi orada kalsın, ne yapayım ben? Evet. Tehlikeli anlar. Ya. Pa. Tamam. Abi al işte. Yanlış yaptık ya. Abi alırım onu. Şura. Hı. Tamam. Şöyle. Kaç tasa kaza kaza gideriz ya yap. Arada böyle ipnelikler olacak. Bir taş için atlamayacağım. Yani. Neden? Evet, taşımız bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle alalım.
Al çık. Allah senin belanı ver bak. İkidir ölümden dönüyor. Üç oldu lan artık. Allah'ın hakkı, Allah belanı. Allah'ın hakkı üçtür. Dördü de çevirdik. Woo. Tamam. Tamam abi. Adanın etrafını neden çevriliyorum? Bir kat bir kat daha çıkacağım. Merak. Dur. Sakin. Hı hı. Korkuyorum. Abi bak ikidir almıyor. What the fuck? Dur şu game mode'dan şunları ben bir halledeyim. Bir. İki tane game mode'dan alacağım var. Şöyle spastik bir ananın. Evet abiciğim. Game mode manyağı olduk ya. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Kodumun yerinde öldüm değil mi? Kodumun yerinde öldüm. Kodumun yerinde ölmeseydim. Allah senin belanı versin. Abi şu yanlamasını da. Abi. Abi. Hata be. Hata be. Tamam. Bakalım kaç dakikamız var. 11 dakika. Allah pardon.
Geronimo. Tamam tamam, şaka. Şşt. Alırım. Geronimo. Alırım. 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 Tamam. Hop alırım. Hop alırım. Hop alırım. Hop al. Kafayı veriyorlar da az daha bize, tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de doğmuştur. Abone olup like atmayı, paylaşmayı unutmayınız. Biliyorum kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Görüşürüz.